Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı biber dolması yapacağım. Bunun için malzemelerimiz 2 su bardağı pirincimiz var. 300 gram kıymamız var. Bir tane domatesimiz var, kapak yapacağım için. Bir baş soğanımız var. Bir bağ maydanozumuz var ama yarısını kullanacağım. Ve de bunun için bir 6-700 gram da 1 kilo yok biberim var. İlk olarak biberlerimizi içlerini oymakla başlıyoruz. İçlerini oyacağım. Biberlerimi temizledim, yıkadım. Onları bir kenara bekletmeye alıyorum. Ve iç harcıma başlıyorum şimdi. Ben tavamda kavurarak yapıyorum. Kavurmadan yapmıyorum, çiğden. Çünkü daha güzel oluyor. Lezzeti içinde oluyor. Kıymanın lezzeti güzel geçiyor içine. Öncelikle kıymamı aldım tavama. Daha sonra da aşama aşama soğanımı, baharatlarımı ekleyeceğim. Soğanlarımızı küp küp ince ince kıyıyoruz. Ben çünkü soğanları içinde diki diki diri diri görünmesini istemiyorum. Kavurarak yapmak istiyorum. Daha güzel oluyor. Daha önceden yaptım çünkü, yaptığım için daha güzel olmasını istiyorum. Kıymalarımızı karıştırıyoruz. Güzelce kavrulacak. Bu arada hemen yağını eklemiyoruz. Yağını biraz sonra ekleyeceğim. Kıymalarımız biraz rengini değiştirdikten sonra. Kıymalarımız kavrulmaya devam ediyor. Güzel oldu. Bu arada yağımı da ekledim. Yarım çay bardağı. Şimdi soğanlarımı ekliyorum.
Kıymayla soğanımı güzelce kavuracağım. Soğan ve kıymalarımı karıştırmaya devam ediyorum. Yanmasınlar, karıştırayım. Güzelce kavrulacak. Yeterince kavrulmuştur kıymamla soğanım. Şimdi salçamı ekleyeceğim. 2 kaşık salça koyuyorum. Dolu dolu olsun çünkü için harcı güzel olması gerekiyor. Güzelce karıştırıyorum. Salçam kavrulacak. Yağ da güzelce çiğ tadı geliyor yoksa kavurmazsak. Salçam da kavrulduktan sonra pirinçlerimi ekliyorum. Güzelce kavuracağım pirincimi de.
Şimdi baharatlarımı katıyorum. Pul biber, karabiber katıyorum. Kimyon katıyorum. Kimyon çok güzel yakışıyor dolma bibere. Bir de tuzumu ekliyorum. Biraz daha karıştıracağım. Bu aşamada birazcık su koymak istiyorum. Pirinçlerim daha güzel pişebilmesi için birazcık su ekleyeceğim. Pişireceğim yani. Suyunu çeken iç harcım hazır oldu. Gayet de güzel oldu. En son aşamada da maydanozlarımı ekleyeceğim. Ve de karıştıracağım. Kenara alacağım bunu. Çok güzel oldu. Maydanoz da çok güzel yakışıyor. Kıymalı biber dolmamın iç harcı hazır oldu. Altını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Bunlar biraz demlensin. Dolmalarımı koyacağım tencereme yarım çay bardağı yağımı koydum. Ve bir yemek kaşığı da salça ekliyorum yine. Herkes çiğden yapıyor ama ben çiğden yapmıyorum. Tenceremde yağımı güzelce bir salçamla özleştiriyorum.
Yani ben sosunu tenceremin tabanına yapıyorum. Bu arada. Azıcık bir su ekleyeceğim. Salçalarım açılsın. Dolmalık biberlerimi doldurmaya geçiyorum. Size bir püf noktası daha verebilirim. Ben çatalla güzel suyu içine geçsin diye böyle yapıyorum dolmalarımı. Daha sonra dolduruyorum. Bilginiz olsun. Suyu daha güzel geçiyor. Çok güzel bir iç harcı olmuş. Çok doldurmuyoruz bu arada. Piştiği zaman taşmasınlar diye. İsterseniz küçük küçük domates koyabilirsiniz. Domatesi olmayanlar da biberin kendini şeyini koyabilir. Başlarını. Onları da koyuyorum ben. Bir tane de öyle göstereyim. Çok sıkı doldurmayın. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Böyle de güzel oluyor. Dolmalarımı doldurdum. Biber dolmamı. Ve bunun için azıcık tuz eklemem gerekiyor. Biberler tuzunu almaz yoksa tuzsuz olur. Bunun için bir tane ağır bir tane tabak koymak istiyorum. Dolmalarım havaya kalkmasınlar diye. Daha sonra suyumu ekleyeceğim. Kenarda kaynamış olan suyumu da ekliyorum.
Bu kadar yeterli. Çünkü çok %100 doldurmuyorum. Şimdi kaynamaya bırakacağım. Yaklaşık 1 saate yakın pişecek. Kıymalı biber dolmam pişti. Yaklaşık 1 saat kadar kısık ateşte pişirdim ve hazır. Sunuma geçiyorum. Şimdi biber dolmamı test ediyorum. Pişmiş mi pişmemiş mi diye. Gayet de güzel olmuş içi. Gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş. Pirinçlerim de pişmiş. Tam kıvamında olmuş. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.